Ünitemize hazırlanalım. 1. Güvenilir bir insanda bulunması gereken özellikler nelerdir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Güvenilir bir insanda bulunması gereken özellikler: dürüstlük, yalan söylememek, sadakat, samimiyet, saygılı olmak, sır tutmak, güvenilir olmak, yardımseverlik, açık sözlülük, sözünü tutmak. 2. Her yıl milyonlarca Müslüman Mekke ve Medine şehirlerini niçin ziyaret eder? Araştırınız. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dünyaya gelmiştir. Mekke, Medine ve Taif gibi önemli yerleşim yerlerinin bulunduğu bölge Hicaz bölgesi olarak adlandırılır. Dolayısıyla Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu çevre denince akla Mekke ve çevresi gelir. Mekke, Arap Yarımadası'ndadır ve günümüzde Suudi Arabistan'ın sınırları içinde bulunur. Yeryüzünün en eski yerleşim merkezlerinden biridir. Burası Kur'an-ı Kerim'de şehirlerin anası olarak da nitelendirilir. Müslümanlar buraya umre ve hac vazifesini yerine getirmek için giderler. 3. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başka hangi isimlerin olduğunu araştırarak sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri: Muhammed, Mustafa, Ahmet ve Mahmud. 4. Salli barik dualarının okunuşunu ve anlamlarını araştırarak defterinize not alınız. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Anlamı: Allah'ım Hz. İbrahim'e ve ailesine rahmet ettiğin gibi Hz. Muhammed ve ailesine de rahmet eyle. Şüphesiz sen övgüye en layık olan ve şanı en yüce olansın. Allah'ım Hz. İbrahim'i ve ailesini mübarek kıldığın gibi Hz. Muhammed ve ailesini de mübarek kıl. Şüphesiz sen övgüye en layık olan ve şanı en yüce olansın. Yazalım. Verilen tabloya Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ortamın dini, sosyal ve ekonomik özelliklerini kısaca yazınız. Dini hayat. Hanif dinine inananlar azınlıktaydı. Putperestlik yaygındı. Kabe'nin etrafında 360 tane put vardı. Allah'ın varlığına inanıyorlardı fakat şirke giriyorlardı. Sosyal hayat. Kabilecilik vardı. Şiire önem verilirdi. Falcılık yaygındı. Okur yazarlık oranı düşüktü. Kız çocukları hor ve hakir görülürdü. Ekonomi. Ticaretle uğraşıyorlardı. Panayırlar kuruluyordu. Eşleştirelim. Aşağıdaki tabloda Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile aile bireyleri ile onlara ait isimleri eşleştiriniz. Evet. Ebu Talip Peygamberimizin amcasıdır. Halime süt annesidir. Amine annesidir. Abdullah babasıdır. Fatıma kızıdır. Abdülmuttalip dedesidir. Listeleyelim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin erdemli davranışlarını listeleyiniz.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem güvenilir biriydi. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söz verdiğinde sözünde dururdu. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlara zarar verecek davranışlardan kaçınırdı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimsenin kalbini kırmazdı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kötülük ve haksızlık yapanları güzel bir dille uyarırdı. Sınıflandıralım. Aşağıdaki olayları Mekke ve Medine dönemine göre sınıflandırınız. İlk vahyin gelişi Mekke dönemi. Hz. Hatice'nin vefatı Mekke dönemi. Taif yolculuğu Mekke dönemi. Mekke'nin fethi Medine dönemi. İsra ve Miraç mucizeleri Mekke dönemi. Hz. Peygamber'in vefatı Medine dönemi. Habeşistan'a hicret Mekke dönemi. Mescid-i Nebevi'nin inşası Medine dönemi. Veda haccı Medine dönemi. Dolduralım. Ehl-i Beyt kavramı kimlerden oluşmaktadır? Verilen diyagramda boş bırakılan yerleri doldurunuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hz. Ali radıyallahu anh, Hz. Fatıma radıyallahu anh, Hz. Hasan radıyallahu anh, Hz. Hüseyin radıyallahu anh. Dolduralım. Salli ve barik dualarının okunuşları ayrı tablolarda karışık olarak verilmiştir. Her bir duanın okunuş sırasının nasıl olduğunu belirtmek için tablonun altındaki kutucukları uygun harflerle doldurunuz. Salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Sıralamalar bu şekilde olacak. Dördüncü ünite sonu değerlendirme. A. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 1. Cahiliye döneminde kız ve erkek çocuklar arasında adaletli davranılmıştır. Bu ifade yanlıştır. Kız çocukları hor ve hakir görülmüş, hatta bazıları öldürülmüştür. 2. Hüzün yılı adı verilen dönemde Hazreti Peygamber eşi Hazreti Hatice ve amcası Ebu Talib'i kaybetmiştir. Bu ifade doğrudur. 3. Mescid-i Nebevi Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicret ettikten sonra inşa ettiği bir mescittir. Bu ifade doğrudur. 4. Ensar Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara denir. Bu yanlış. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir denir. Ensar Medine'de muhacirlere yardım eden kişilere denir. 5. Salavat duası Müslümanların Hazreti Peygamber'e olan saygı ve sevgisinin bir ifadesidir. Bu ifade doğrudur. Ve yukarıda verilen ifadelerden uygun olanlarıyla cümleleri tamamlayınız.
1. Habeşistan, Müslümanların Mekke'de uğradıkları şiddet ve zulümden kurtulmak için ilk göç ettikleri yerdir. 2. Kabe Hazreti İbrahim ve oğlu tarafından Mekke şehrinde inşa edilmiştir. 3. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgi ve saygıyı göstermek için kullanılan ifadelere salavat adı verilir. 4. Hz. Peygamber'in Mekke'den Medine'ye göç etmesine hicret denir. 5. Hacerül Esved, Hz. Peygamber'in Kabe hakemliği yaptığı esnada yerine yerleştirilmesine yardımcı olduğu siyah taştır. C. Aşağıdaki soruları dikkatle okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Mekke'nin dini özellikleriyle ilgilidir? A. Şiir sanatı, B. Hitabet yeteneği, C. Putperestlik, D. Panayırların kurulması. Evet, dini özellikleriyle ilgili olan putperestliktir. Doğru cevap C şıkkıdır. 2. Öğretmen öğrencilere Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili neler bildiklerini sormuş. Öğrenciler de şu şekilde cevap vermiştir. Zeynep Mekke'de dünyaya gelmiştir. Hasan son peygamberdir. Fatma Medine'de vefat etmiştir. Emir 25 yaşında ilk vahyi almıştır. Buna göre hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır? Emir'in verdiği bilgi yanlıştır. Çünkü 25 yaşında değil 40 yaşında ilk vahiy almıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. 3. Aşağıdaki ifadelerden hangisi salli ve barik dualarının son cümlesidir? Salli ve barik dualarının son cümlesi inneke hamidün meciddir. Doğru cevap D şıkkıdır. 4. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri Hz. Peygamber'in Medine'de toplumsal birlik ve beraberliğin sağlanması için yaptığı uygulamalardandır? 1. Habeşistan'a hicret edilmesi. Bu değildir. 2. Medine Sözleşmesi'nin imzalanması. Bu birlik ve beraberliğin sağlanması için yaptığı uygulamadır. 3. Ensar ve Muhacir kardeşliğinin sağlanması. Bu da birlik ve beraberliğin sağlanması için yapılan uygulamadır. 2 ve 3 doğru cevap C şıkkıdır. 5. Hazreti Peygamber Mekke'nin fethi esnasında orada bulunan halka "Ey Mekkeliler, benim size şimdi nasıl muamele edeceğimi düşünüyorsunuz?" diye sordu. Mekkeliler hep bir ağızdan "Senden hayır bekliyoruz" diye cevap verdiler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber daha önce kendisine her türlü eziyet ve düşmanlığı yapan insanlara şöyle seslendi. Bugün size geçmişte yaptıklarınızdan dolayı bir ceza yok. Haydi gidiniz. Hepiniz serbestsiniz buyurdu. Bu metinde Hazreti Peygamber'in hangi özelliği vurgulanmıştır? A. Merhameti, B. Yardımseverliği, C. Çalışkanlığı, D. Güvenilirliği. Bu metinde Peygamberimizin merhameti vurgulanmıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. 6. Aşağıdakilerden hangisi Ensar Muhacir kardeşliğinin amaçları arasında yer almaz? A. Birlik ve beraberliği desteklemek. Bu yer alır. B. Yeni şehirlerin keşfedilmesini sağlamak. Bu yer almaz. C. Maddi ve manevi yardımlaşmayı sağlamak. Bu da yer alır. D. Din kardeşliğinin önemini vurgulamak. Bu da yer alır. Evet, doğru cevap B şıkkıdır. D. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. 1. Kabe'nin Müslümanlar açısından önemi nedir? Maddeler halinde yazınız.
Kabe Müslümanların kıblesidir. Kabe yeryüzünde inşa edilmiş olan ilk mabettir. Tövbe ve dua etmek için kullanılan Kabe Müslümanların ilk ibadet yeridir. Her yıl milyonlarca Müslüman hac ve umre ibadetlerini gerçekleştirmek için Kabe'ye gelirler. 2. Cahiliye dönemi nedir? Hangi uygulamalar nedeniyle bu döneme Cahiliye adı verilmiştir? Açıklayınız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu çevrede dini, sosyal ve benzeri açılardan birçok olumsuzluk söz konusuydu. Cehalet ve kötülük son derece yaygındı. Bütün bu sebeplerle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinden önceki döneme cahiliye dönemi denmiştir. 3. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hangi davranışları nedeniyle el-emin olarak anılmıştır? Açıklayınız. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençlik yıllarında Mekkelilerin çoğu gibi ticaretle uğraşırdı. Hem ticarette hem de hayatın diğer alanlarında dürüstlüğü, güven veren kişiliği ile Mekkelilerin saygısını ve takdirini kazandı. İnsanlar onu güvenilir bir kişi olarak tanıdılar. Öyle ki Mekkeliler Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme el-emin, güvenilir insan lakabını verdi. 4. Ehl-i Beyt sevgisi ne anlama gelmektedir? Yorumlayınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aile fertlerine, ev halkına ve yakın akrabalarına Ehl-i Beyt denir.